Okay. Çocuklar, yemeğimi ilk açmak istiyorum. Vay canına sakız. Ne kadar havalı. Onu aldığıma sevindim. Ne koku ama işte bu. Henüz sakız ağzıma koymadan ama şimdiden lezzetli. Ne yapıyorsun Tom? Aslında herkesi beklemelisin. Bakalım benim kapağımın altında ne var? Vay canına, burada da sakız var ama Polly'ninkinden çok daha fazla. Bu duruma bayıldım. Hemen ambalajdan kurtulmamız gerekiyor. Ne yapıyorsun ki? Tüm ambalajları bize uçuyor. Bitirmene sevindim. Geriye kalan tek şey benim porsiyonumu açmak. Vay canına, bir kere de yüz paket sakız var. O kadar çok ambalajı nasıl temizleyeceğim? Vantilatör kullanmayı deneyeceğim. Harika, başardım. Tom, senden biraz alabilir miyim? Hayal bile etme Polly. Polly hiçbir şey almadı. Tamam, neyse, kendi sakızım var ve önce onu denemek istiyorum. Siz de bitirmemi bekleyin. Ne kadar lezzetli. Şimdi baloncukları şişirebilirim. Ezik. Yine işe yaramadı. Ne yapacağımı biliyorum. Sadece el pompasını almam gerekiyor. Bakın. Şimdi dünyanın en büyük balonunu şişireceğim. Harika bir fikir. Çok güzel çıktı. Onu çubuğun üzerine koyacağım ve kendime bırakacağım. Ben de kendime böyle bir balon isterdim. Ama o benim değilse ondan kurtulmam gerekecek. Üzgünüm Polly. Bunu sana hatırlatacağım Kate. Al bakalım. Of ya, neredeyse vurdum. Tamam, hesaplaşma saati bir gün gelecek. İyi ki şimdi değil. Sonuçta yapacak daha önemli işlerim var. Çok fazla sakız yemem gerekiyor. Polly, buna bakmana izin veriyorum. Sanırım uzun süre beklememiz gerekecek Kate. Çok yavaş. Vay canına bak, balonu şişiriyor. Sonunda telafi edebileceğim. Ne yaptın Polly? Çok iyiydim ama. Sana karşı senin yöntemini kullandım. Hayır, sanırım yanlışlıkla kaşlarımı kopardım. Onları derhal yerine yapıştırmam gerekiyor. Umarım onlardan daha sonra normal görünecekler. Yürümeyi bırakın. Tom, yapacak çok işim var. Şaşırtıcı ama bu sefer sana katılıyorum. Bu kadar çok sakız yemeğim çok zaman alacak. Bunun bu kadar zor olduğunu düşünmemiştim. Terledim bile ve çenem zar zor hareket ediyor. Sanırım balonu şişirebilirim. Başarıyorum. Tom dur, bu artık çok fazla. Ha, hayır, patladı. Sanki bomba patlamış gibi. Nasılsın Tom? Hareket edemiyorum, masaya yapıştım. Geleneklere göre ben başlamalıyım. Vay canına Skittles. Bu sakızdan bile daha iyi. Bakalım Kate ve benim nasıl porsiyonlarımız var. Yeterince şekerim var. Benim de kocaman bir kulem var. Bunların hepsini sayamıyorum bile. Polly her zamanki gibi şanssız. Ne kadar kötüsünüz. Neyse, bir gün ben de şanslı olacağım ve o zaman kesinlikle sizinle paylaşmayacağım. Of ya, ambalajın içinde sadece bir tane şeker var.
Nasıl ama ya? Her anın tadını çıkarmak için çok yavaş yemem gerekecek. Şeker bitti. Ne yazık. Neye güveniyordun ezik? İşte benim porsiyonumu uzun süre için uzatabilirim. Ama bunu yapmayacağım. Bu kadar çok şekere sahipken neden az yemeliyim? Hmm, nefis. Aynı zamanda ekşi ve tatlı. Bu hoşuma gidiyor. Dur, bir şey buldum. İnanın bana, planım sizi şaşırtacak. Bunu gerçekleştirmek için tüm şekerleri paketlerden dökmeniz gerekecek. Ama buna değer. Bunu yapmak için biraz zaman ayırmaya hazırım. Hazır, devam edelim. Şimdi şekerleri renklere göre sıralamam gerekiyor. İşte böyle. Bu kadar heyecan verici olduğunu düşünmemiştim. Tamam, neredeyse işim bitti. Bakın ne kadar güzel çıkıyor. Bir tane alabilir miyim? Harika, Tom hiçbir şey fark etmedi. <laughs> Öyleyse birkaç şeker daha çalabilirim. Ne kadar kurnazım. Şekerlerimin nereye gittiğini anlamıyorum. Sanırım daha fazlası vardı. Polly, hepsini sen yaptın. Şimdi sana bir şey vereceğim. Bu fare kapanını burada bırakacağım ve onu şekere kaplayacağım. Böylece hiçbir şeyden şüphelenmeyeceksin. Takviye zamanı. Aa, hayır parmağım. Fare kapanının burada ne işi var? Sanırım onu kırdım. Tom, bunun hepsini sen düzenlediğini biliyorum. Şekerlerimi çalmana gerek yoktu. Bu arada onları zaten renklere göre ayırdım. Şimdi her rengin tadını ayrı ayrı çıkarabilirim. Aç gözlü. Birkaç tane şeker aldım. Ne var ya? Sorun değil Tom. Şimdi görürsün sen. Bu ne? Polly? Büyük bir vantilatör. Of ya, tüm şekerlerimi havaya uçurdun. Benimkilerin yerinde olması iyi bir şey. Onları tatmak için sabırsızlanıyorum. En baştan başlayacağım. Bakalım içinde ne var? Ne kadar lezzetli görünüyor. Çeşit çeşit tatlar. Hepsini bir anda tatmak çok güzel. İlk paketi bitirdim. Diğerlerini açmanın zamanı geldi. Ya şekeri masadan alırsam? Belki bu daha rahat olur. Evet ya, fena değil. Devam edelim, bayıldım. O kadar iştahım var ki şimdi onu tatmin etmek zor olacak. Tamam neyse, bu çok uzun sürecek. Telefonda oturabiliriz veya popet oynayabiliriz. Belki de parmak üzerinde savaşabiliriz. Tamam, artık yapamıyorum. Karnım tamamen tıkanmış. O zaman biz yiyeceğiz. Daha neler, kendim hallederim. Ne yapıyorsun Kate? Neden bu kadar çok tabağa ihtiyacın var? Hmm. Sabırlı olmalısın Tom. Yakında her şeyi öğreneceksin. Şekerleri ne kadar güzel koyduğuma bakın. Şimdi onlara süper dökmemiz gerekiyor ve gerçek bir mucize göreceğiz. Tabakta bir gökkuşağı olacak. Yine de neden açıklıyorum? Şimdi her şey zaten netleşecek. Başladı. Bakın. Bunu nasıl düşündün? Sihirli görünüyor ve gerçekten bir gökkuşağına çok benziyor. Sana söylemiştim, boyalar birbiri ardına güzelce yayılıyor. Harika.
Bu sefer ilk ben olmak istiyorum. Bu da ne böyle? Daha önce hiç bu kadar küçük patlamış mısır görmemiştim. İtiraf etmeliyim ki ben de azaldım. Gerçi bu Tom'unkinden daha iyi. Sonunda şans bana gülümsedi. Bunun olacağını biliyordum. Ne kadar büyük bir kova patlamış mısırım var. Harika. Şimdi seni kıskanıyorum Polly. Zavallı tağlarımı yemem gerekecek ve ağlamam gerekecek. Belki benim numaram durumu kurtarır. Ne yapıyorsun Tom? Bence bir çeşit saçmalık yapıyor. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Küçük porsiyonu bile güzelce yenmesi gerekiyor. Çatal ve bıçak alacağım. Gerçek aristokratlar böyle yapar. O kadar küçük bir taneyi kesmek o kadar da kolay değil. Ama ben yiyeceklerle nasıl davranacağımı biliyorum. Anlaşıldı, bilerek zamanı uzatıyorsun. Sadece görgü kurallarının ne olduğunu biliyorum. Görünüşe göre bazen onları unutuyorsun. Ön yargı umurumda değil. Patlamış mısırının tadını çıkaracağım biraz olsa bile. Bakın ne kadar çevireyim. Vay canına, bunu yapabileceğini bilmiyordum. Görünüşe göre hepsi bu kadar. Hayır, bir tane daha kaldı. Süper. Onu tatlı olarak yiyeceğim. Bunu göreceğiz. Patlamış mısırım nereye kayboldu? Tom, ne yapıyorsun? Tom Gate'i parmağının etrafında doladı. Kendi aranızda halledin. Benim yapacak daha önemli işlerim var. Bir sürü patlamış mısır yemem gerekiyor. Ne kadar tatlı ve çıtır çıtır. Bu anı ne kadar zamandır bekliyordum. Sonunda sizi geçtim. Şans aklını almış Polly. Ama yine de her şeyi görebiliyorum. Patlamış mısırımı çalmaya çalışmayın. Bu kadar çabuk geri adım atmaya alışmadık. Ne yapacağımı biliyorum. Özel elektrikli süpürge patlamış mısır çalmama yardımcı olacak. Harika. Tom yine mi? Patlamış mısırımı hemen geri ver. Bu daha hiç bir plandı. Aferin sana Tom. Hadi yiyelim. Ağzına patlamış mısırı yakala Kate. Ne yaptınız siz? Bu çok çirkin. Başlamaya hazırım. Süt ve Oreo kurabiyesi lezzetli görünüyor. Ancak porsiyonum küçücük. Onu göremiyorum bile. Harika, yine şanslıyım. Bu ne kadar güzel. Şans hakkında ne biliyorsun Polly? Şuna bak, benim porsiyonum muhteşem. Tom da basic. Dikkat et. Senin yüzünden kurabiyelerin düşebilir. Bu iyi olurdu. Benimle dalga geçme. İnanın bana, küçük porsiyonumdan bile zevk alabileceğim. Hmm, bu kurabiye çıtır çıtır ve sütlü tat onu mükemmel bir şekilde tamamlıyor. Oh hayır, kurabiyeleri bardağa düşürdüm. Acilen onu almam gerekiyor. Yoksa yumuşar.
Ama elim kaymağa girmesine hiçbir yolu yok. Ne düşünsem biliyorum. Sadece sütü içmem gerekiyor. O zaman kurabiye dibinde kalacak. Sanırım onu yuttum. Şimdi sıra bende. Umarım kurabiyemi bardaktan çıkarmak zorunda kalmayacağım. Vay canına, içinde ne kadar fazla dolgu var. Böylesine bayılırım. Çok renkli ve hamur çıtır çıtır. Of ya, kurabiyem de bardağa düştü. Bakalım bundan nasıl çıkacaksın Polly? Ya bununla hiçbir şey yapmasam? Kurabiyem sayesinde sütüm çikolatalı oldu. Harika değil mi? Daha fazla kurabiye eklemem gerekiyor. Ve her şeyi iyice karıştırmam. O zaman lezzetli bir çikolatalı kokteyl olacak. Neredeyse bitti. Geriye kalan sadece sallamak. Gerçekten lezzetli bir şey olacak mı? Şimdi göreceksiniz. Tarifimde hiç şüphem yok. Çok lezzetli görünüyor. Bunu denemek için sabırsızlanıyorum. Görünüşe göre Polly haklıydı. Planı işe yaradı. Size söylemiştim. Şimdi bakın ve tekrar edin. Hmm, nefis. Kurabiye, çikolatalı süt. Bunu pipetle içmek istemiyorum. Hepsini bir kere de istiyorum. Harika. Bu kokteyli hatırlamalıyım. Görünüşe göre sadece bir tane ben kaldım. Merak etmeyin, uzun süre beklemeyeceksiniz. Çabucak işi bitireceğim. Ve ellerinizi bana çekmeyin, uzatmayın. Onu kendim yiyeceğim. Tüm kurabiyeler bardakla süte gidiyor. Vay canına, ne kadar büyük sıçramalar var. Bunu beklemiyordum. Ama kurabiyeler çabucak bardağa girdi. Erken seviniyorsun Kate. Yine de seni rahat bırakmayacağız. Afiyet olsun. Ne yaptınız siz? Her tarafım süt ve kurabiye oldu. Şimdi dondurmayı vanilyayı alıp karıştıracağım. Başka neye ihtiyacım olacak? Ah, iğrenç peynir, berbat. Hepsini birlikte karıştıracağım. Çok güzel mavi renk. Harika. Ama tamamen berbat koku ve tat. Dondurma makinesine dökeceğim. Tamam, işte dondurma hazır. Onu süslemeliyiz. Bu dondurma en güzel solucanlarla süslenecek. İğrenç, çok iğrenç. Onu buraya bırakacağım. Tamam, diğerini de lezzetli yapacağım. Kırmızı dondurma alacağım. Peki onu neyle karıştırsam? Ha, aynen bu lezzetli jel ile. Biraz kırmızı, biraz mavi. Nefis bir mor rengi olmalı.
Aa, ahududu rengi oldu. Bu çok güzel. Güzellik. Karışımı bu makineye dökeceğim. Ne renk ama müthiş. Tadı inanılmaz. Ama tatlı süslemeliyim. M and M's tam gereken. Harika. Onu buraya koyacağım. Kimin hangi dondurmayı alacağını merak ediyorum. İlk ben alacağım, tamam mı? Oley! Vay canına, çok lezzetli. Ben de istiyorum. Harika dondurma olmuş. Çok lezzetli ve waffle'dan külah da hoş, çıtır çıtır. Parmaklarını yersin. Harika.
Hmm.
Şimdi sen. Tamam. Ay, bu, bu ne? Hayatta yemeyeceğim. Ye hadi, bu senin için. Ay, berbat bir şey. Şimdi kusacağım, istemiyorum. Bunu çabucak bitirsem iyi olur. Ya bunu nasıl yiyorsun? İğrenç. Hayatta daha kötü bir şey yemedim. Şimdi öleceğim. <laughs> Çok komiksin. Şimdi öyle bir şey olacak ki. Benim fikrim için bu vanilyayı dondurma ve tam gereken, tamam. Onu neyle karıştırmalıyım? Sanırım hardal alacağım. Hardallı dondurma. Bu ilginç bir şey olacak. Eşsiz bir tat. Rengi kesinlikle güzel olacak ama tadı iğrenç bir şey. Kimin alacağını merak ediyorum. Yani süper içerik hazır. Geriye ondan dondurma yapmak kaldı. Evet, gerçekten rengi çok güzel olmuş. Ama bu dondurmayı kedi mamasıyla süsleyeceğim. <laughs> İğrenç. Şimdi onu buraya koyacağım ve daha lezzetli bir şeyler yapacağım.
Yummy.
Çikolatalı tam gereken. Tamam, onu bir şeyle karıştırmalıyız. Çilekli sos çok yararlı olacak. Ve daha fazla tabii ki. Tatlı ve iştah açıcı olacak. Çilekleri ve çikolatayı karıştırıyoruz. Muhteşem tat. Evet, tam gereken. Onu dolduracağım. Ve en iyi çikolatalı dondurmayı yapacağım. Evet, onu tatlı renkli halkalarla süsleyeceğim. Hem güzel hem de lezzetli. Onun yeri burada olacak. Peki bu lezzetli şeyi kim alacak? Çok ilginç. Hadi bir, iki, üç. Aa, ben kazandım. Bakalım bana ne düşmüş. İyi görünüyor. Hayır, yanılmışım. Bu iğrenç bir şey. Bu bir kabus. Tadı korkunç. Ye hadi. Tamam. Kedi maması. Iy, hepsini yedim. Berbat. Çabuk bitirdin. Şimdi sen. Ee, tamam. Evet, çok lezzetli bir dondurma aldım.
Çikolatalı. Çok güzel. Onu hemen yiyeceğim. Vanilyalı dondurma alacağım. Bu basit bir şey. Fazlasına ihtiyacı var. Hmm, ıy, balık. Çok iğrenç. Bu yüzden hepsini ekleyeceğim. Ben hiç balıklı dondurma yapmamıştım. Ayrıca daha iyi etki için brokoli de ekleyeceğim. Bu cehennem karışımın işe yarayacağını merak ediyorum. Şimdi sadece izlerseniz bunun gerçekten fena olmadığını düşünebilirsiniz. Ama aslında berbat bir tadı var. Süsleme kalmış. Marshmallow. Kızlar bunun çok lezzetli olduğunu düşünsünler. <laughs> Ama bu berbat. Kutuya koyacağım. Hmm, tamamdır. Ben yine vanilya dondurma alacağım. Ve onu lezzetli bir şeyle karıştıracağım. Aa, hayır, sanırım yine de deniz lahanasını alacağım. Deniz lahanalı dondurma da yeşil renkte olacak.
Oh my God.
Onu makineye döküp yeşil dondurma yapacağım. Bu güzel tatlı serpme gibi lezzetli bir şeyle kaplayacağım. Baksanıza. İnanılmaz görünüyor ama tadı için aynısını söyleyemeyeceğim. Her şey hazır. Önce ben alabilir miyim? Orada ne var? Aha, ne kadar lezzetli. Çok güzel. Denemeliyim. Hayır, bu tat da ne böyle?
Oh my God.
Tatsız mı? Toparlanmalıyım ve bunu çabucak yemeliyim. Ah, bu korkunçtu. Çimlerin tadı şimdi sen. Haklısın. Beni ne bekliyor? Aa, marshmallow çok güzel. Aa, hayır, yanılmışım. Tadı iğrenç. Şimdi kusacağım. Hadi ye şunu. Yapamıyorum. Balığın tadı var. Ya hadi. Deneyeceğim. Onu yemek imkansız. Bakalım burada ne varmış? Her şeyi düşündüm. Her zamanki gibi sade beyaz dondurmayı alacağım. Ve renk ve tat için bu kırmızı soğanı ekleyeceğim. Daha fazla tam gereken. Ve hepsine Nutella ekleyeceğim. Muhtemelen Nutella'nın tadı bu dondurmaya kesinlikle yardımcı olmayacak. Çünkü zaten soğanla berbat olacak. Rengi inanılmaz olmuş. Ama kokusu tabii hiç koklamayın böyle şey. Tamam, şimdi dondurma yapacağım. Leylak rengi çok iştah açıcı. Ve üzerinden ayılarla süsleyeceğim. Çok güzel ama bayağı iğrenç. Buraya koyalım. Başka ne düşünsem? Bu sefer gökkuşağı dondurmasını alacağım. Hmm, harika. Ve buraya tavuk butları ekleyeceğim. Hayır, pençeleri olsun. Biraz daha kola tabii ki.
Hepsini dökeceğim. Tam gereken.
Oh yeah?
Az ve tabii ki biraz da ketçap ekleyeceğim. Ne iğrenç bir dondurma olacak. Siyah, simsiyah. Ee, böyle bir şey içmek istemezdim. Geriye kalan tek şey onu buraya dökmek ve tabii ki dondurma yapmak. Berbat görünüyor bence. Süsleyelim. Beyaz ve siyah mükemmel ama tadı berbat. Hadi kızlar tadına bakın. Sen ben, sen ben, sen ben, ben. Şimdi ne olduğuna bakacağım. Güzel görünüyor. Tadı nasıl acaba? Iy, bunu yemek imkansız. Berbat. Ha, seni hak ettiğinde bu. Tamam. Dayan, şimdi seni yutacağım. Ne var orada anlamıyorum. Kola ve tavuk mu? Şimdi sen. Şimdi benim sıram. Laylak çok güzel mor. Hayır. Berbat dondurma. Yüzüme ne oldu? Yiyemiyorum. Mecbursun. Tamam, bu pisliği sonuna kadar yemem gerekecek. Şimdi kusacağım. Ay. Güle güle. Çok fazla şey var. Öncelikle vanilyalı dondurmayı alacağım. Bu sefer onu neyle karıştırsam? Bu kez lezzetli tatlı Oreo kurabiyeli yapacağım. Tam gereken. Ama nuggetle ekleyeceğim. <laughs> İlginç olacak. Her şeyi karıştıracağım. Bu beklenmedik bir şey olacak. Rengi harika. Ama muhtemelen tadı pek iyi olmayacak. Nugget ayrı ayrı çok lezzetlidir ama çikolatayla iyi olmaz. Ve tabii ki patatesle süsleyeceğim. Harika bir şey düşündüm. Tamam, yeni bir şey. Bu dondurmayla da ne yapsam? Çikolatalı alacağım. Ay ne kadar lezzetli. Ve oraya lezzetli çilekleri ekleyeceğim. Olan her şeyi ekleyeceğim. Harika olacak. Ve ayrıca bu lezzetli sushi'leri de ekleyeceğim. Ne olacağını merak ediyorum. Her zamanki gibi karıştırıyoruz ve hazır. Rengi fena değil ama bunu denemezdim. Şimdi dondurmaya yapacağım. Ve onu süsleyeceğim. Çikolatayla. Baksanıza müthiş görünüyor.
Ama tabii ki tadı öyle değil. Hadi hazır. Bakalım ne olacak. Şimdi sen. Tamam. Lezzetli görünüyor. Tadı nasıl? Ee, şey yani karar veremiyorum. İğrenç değil aslında. Hadi ye. Tamam hazırım. Şimdi deneyeceğim. Çikolatalı tadı biraz garip. Sanırım hepsini yiyeceğim. Tadını anlamadım ya. Ya sen? Ee, ben de aslında. Bak birlikte bitirdik. Harika.